En güzeli.
Tamam. Düşünürsünüz. Ben şimdi cehalet okuyorum. Cehalet neymiş? Cehalet neymiş? Adem alemlerine çalışan günahlar, zanlar, cehalet. Bir, cehalet ademi vücuttur. Yani vücutsuz vücuttur. Zeminsiz zemindir. Varlıksız varlıktır. Ademi bir örtüdür cehalet. Adem'in üzerini kapatan örtüdür. İki, ikinci madde okuyacağım. Kaç madde var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir tanesini okudum. Bu kadar kısa. İkinci madde. Bizi hem örter hem gömer. Yani hem örter hem gömer neşü nema bulmak için.
Bizi mi abi?
Evet, yani cehalet hem örter, mesela sinema perdesi. Şu sinema perdesi bir perde örter ama usta çoğunlukla perdeyi hakikaten ortaya çıktığı yer. Toprak perdesi diyor, hava perdesi. Yani tamam mı? Cehalet bir zeminsiz zemindir yani.
Şuurlu mu?
Şuurludur.
O.
Evet. Çünkü vücudu haricisi yoktur, ademidir ama ademi bir şuur yani böyle bizim bildiğimiz şuur değil o. Çünkü cehaletin adem hesabına çalıştığı için öyle bir şeyi yok yani.
Zaten zan tabanı olduğuna göre şuurlu olmak zorunda.
3. Evet. Cehaletini bilen ilme başlamıştır. Bilmediğini, cahil olduğunu bilmiyorsa ona usta cehli mürekkeptir der. Cehaletin ifratıdır cehli mürekkep. Bu ilim ile olur. Kıblesiz ilim cehalettir. Kıblesiz ilim cehalettir. Kardeşim 15 gün çalışmanın bir cümlesi olabilir bu. Bunu denilebilmesi için. Kıblesiz ilim cehalettir.
Adem'in ilmi mi oluyor cehalet?
Evet, ademi ilim oluyor. Yani adam Firavun, Nemrut cahillikle olmadı. İlimle oldu. İnnemâ utiti ala ilmi. Başka, ha devam ediyor. Bilmediğini biliyorsa bu insan, bilmediğini biliyorsa vasata gelmiştir. Yok, böyle bir iddiası yok. Kendi varlığından ve yaşadığından haberi yoksa, kendi varlığından ve yaşadığından haberi yoksa bu da cehaletin tefrit mertebesidir. Sözler 174'ten yazılmış bu cümle. Yani oradaki paragraftan alınan cümle. Efendim 3 okumam lazımmış. 3'ü okudum. 4. Düşün ki cehalet ne demekmiş? Düşün ki sis kaplamış bir adada çıplak ve susuz bulunuyorsun. Ustad iki şey söylemiş. Çıplak ve susuz.
Bulunuyorsun. İşte cehaletin dünyadaki varlığı buna benzer sözler 588, Mektubat 209 sayfasından alınan komprim cümle. Sisli bir adadasınız, çıplaksınız ve susuzsunuz. 5 okumam lazım size. Cehalet dimadadır, iltizamdadır. Sözler 608. 6. Cehalet ve gaflet ademi vücudidirler. Şeytan bunları kullanıyor. Lemalar 89. 14. 6'dan 14. 14, 14. Bak bunları okumuş sayıyorum. Ama bunu merak eden varsa bu cehalet dersi 1,5 saatlik sitede vardır. Cehalet diye girin, bunun tafsilatını görürsünüz. 14. Maddiyata esbab hesabına bakarsan ifrat. Bak maddiyata, varlığa, esbab hesabına bakarsan cehaletin ifratı, Allah hesabına bakarsan cehaletin vasatı nimettir. Böyle bir problemi ve derdi yoksa ya cehaletmiş, ahiretmiş böyle, bu da tefrit. İnce Mesnevi Nuri 51. 15. maddeyi okuyorum. Nefsin mazi ve müstakbeli yoktur. Nefsin mazi ve müstakbeli yoktur. Mazi ve müstakbeli hazırda yaşar. Nefis hazırandır. Bunu da cehaletin hamakatıdır. Hamakat o demekmiş.
Abi çok özür dilerim.
Yani
Çok hızlı gittik. Şu şey çok önemli. Bence onu bir anlasaydık Hasan abi ya.
zamanın geçtiği için.
Cehaletin vasatını bir anlatın abi çünkü nasıl oluyor Allah adına bakmak?
Maddiyata başka hesaba bakarsın. Mesela çalışıyorsun, hava atmak için para kazanıyorsun. Bu cehaletin ifratıdır. Haramdır bu çalışmak. Başkasına hava atmak için desinler zengin olayım diye mesela. Misal için söylüyorum, esnaf olduğun için. Uygulayayım dedim yani.
Hı hı.
İfratı bu. Vasatı ise ya ben bilmiyorum. Kur'an ve Risale-i Nur ne diyor ya? Bilmiyorum dediğin an vasattasın. İlimsin. Gazali diyor ki bu ilimdir. İlim burada başlıyor. İlim. Bilmiyorsun ama bilmediğini biliyorsun. İlim. Çünkü bir şey biliyorsun. Cahilliğini biliyorsun. Bak bir daha. Bilmiyorum. Sen mi biliyorsun? Evet. Bilmediğini biliyorsun. Bu ilimdir işte. En büyük ilim bu. Bak bir şey bildin yani.
Cehalet bitmez o zaman.
Bitmez tabii.
Evet.
Harika ya. Tefriti de şu. Ya cehaletmiş. Nereden bahsediyor adam? Nereden geliyor? Biraz namazdan bahsetsene, oruçta ya. Ne cehalet ya? Bu ne anlatıyor ya? İşte şeytan ihfal etmiş, bilmem ne yapmış. Ya nerede? Bu ne biçim adam ya? Ne biçim sohbet ya? Bir tanesi öyle dedi. Ben dedi köyde dedi ki bu şey, oradaydım. Ya dedi biraz sana kızdım, hakkını helal et dedi.
Şimdi aynı sözü böyle diyor. Ya gıybet ettim dedi. Çıktım dersten gıybet. Hayırdır abi dedim ya. Ya dersten çıktım dedi. Ya dedim ki ya senden ders bekledim dedi. Oturdun dedi, tıkır tıkır kitap okudun dedi ya. Bunu ben evde de yapardım dedi. Adama bak dedi ya, böyle ders mi olur dedi. Böyle vaaz mı olur? Ben senden ders bekliyordum dedi. Dedim helal olsun.
Siz okumanıza şey yap.
Evet evet. Yani ders bekliyormuş. Tamam mı? Oluyor da. Her cins oluyor. Modern modern insanlar var.
Siz nasıl yaptınız aslında? Nasıl yapabildiniz?
Onu nasıl yapayım ben de onu bilmiyorum. Demek ki eskide yapmışım. Daha gelmemişti. Şimdi bir yere denk geldi cenaze evinde. Dedi ki of be ya bu ne biçim sohbet dedi ya. Oğlum ben şimdi gece uçuyorum dedi ya. Sabah geldi dedi ya. Şimdi cahil bilmez cehaletin, bak cehaletini halde mazi mi Allah ile ahiret işi yok. Allah ile mazi. Ahiret istikbal işi yok. Hazır yaşıyor. Cehaletin hamakatıdır. Buna hamakat diyor. Nerede geçiyor? İnce Mesnevi Nuriye 80. Hamakatı tarif et. 16 yıldız koymuşum. Bu çok önemli demişim. Yıldız koymuşum bakın. 2 tane yıldız koymuşum. 16'ya 21. 16 okuyorum yıldız. Bir yolun kapanmasıyla bütün yolların kapalı olduğunu iddia etmek, tevehhüm etmek, yani yok, var zannetmek, varı yok zannetmek ise cehaletin tefritidir. İnce Mesnevi 180. Yani şu, aslında her derste söylemem lazım. Bir saray düşünün diyor ustadın. Saray. Tamam mı abi? Saray. 99 tane kapısı kapalı. Bir tanesi açık. Bu saraya girilmez mi? Peki. Şeytan öyle yapmıyor. 99'u açık, biri kapalı. Gidiyor bir tanesini gösteriyor. İşte felsefe, dinsiz felsefe budur. O gidilen yola hiç uğraşmaz. Delilleri o hakikaten alamet dedi. Olmayacak şeye sarpar. Bak bir yolun kapanmasıyla bütün... Peki bir yol kapandı. Saraya girecek kapalı yolun. Başka kapı var. Oradan girdikten sonra arkadan onu da açarsın. Şeytan kapalı kapıları gösterip açık kapıyı göstermemesi bu cehaletin nesiymiş? Tefritiymiş.
İntihar eden o yüzden mi? Başka bir çıkış yolu yok.
Evet. Cehalet de bu şey, intihar da buradan çıkıyor. Cehalet bundan çıkıyor. İntihar. Tamam. Şimdi 10, 18 okuyorum. Korkunun, cehaletin yönü istikbaldir. Geçmiş ise artık malum olmuştur. Kastamonu 25. Yani cehaletin ve korkunun yönü gelecektir. Geçmiş değildir. Abi geçmiş günahlarımızdan korkuyoruz. Geçmiş günahlardan korkmuyorsun. Geçmiş günahlarının gelecekteki hesabından korkuyorsun. Evet. 18'de böyle okuduğum şey. 19 okuyorum. Çabuk. Çünkü zamanınızı almak istemiyorum. Çok değerli zamanınız.
Cehaletten dalalet gelse kolaydır ki cehaletin tefritidir bu. Bir daha lügat yapanlar. Cehaletten dalalet gelse kolaydır ki cehaletin tefritidir. Bu kolay. Cehalet ilimden fenden gelse cehaletin ifratıdır. Toparlıyorum. Dalaletin ifratı ise fenden ilimden geliyor. Dalaletin tefriti ise cehaletten geliyor. Emirdağ 1, 22. Efendim 20 okuyorum. Cehaletten korku, taklitten telaş gelir. Devam ediyorum. Korkunun yönü istikbaldir. Cehalet geleceğin ademi ve belirsiz zeminidir. Geleceği yorumlayamamaktan, geleceğe ümitsiz bakmaktan korkular olur. Zeminsiz zemindir. Geleceği yanlış veya yorumlayamamaktan, hayatını istikbale koyamamaktan, başkasının havalimanını kullanmak insana telaş verir. Uçağını nereye indireceğini bilmeyenlerde de telaş olur. 20 okudum. 21 okuyorum. Yıldız koymuşum. Ondan sonra 23 var. Tamam. 21. Korkularını, telaşlarını kaldıran, bak, kabir korkunu düşün, imansızlık korkunu düşün, kalp krizi, tansiyon, bir sürü korkular var. Hepsini bir toplar mısın? Kalp krizi geçiririm, evde tek başıma kalırım, imansız giderim, kabirde beni yılan çıyan akrepler yer. Ne diyorsun? Hepsini toplayın bak şimdi. Onun bir çaresi var. Korkularınızın, telaşlarımızı kaldıran noktayı istimdatla noktayı istinattır. Münazarat 12. Yani telaşe, nokta istinat, Allah'a iman. Ha böyle dayanmak. Allahsız geçmişine bak. Abi bir sürü günah var. Allah var ya. Kaderin de hükmü var orada. Geleceği, kabiri nokta istimdat. Yani insana Allah'ın en büyük nimeti şudur. Benim başka bir şey bilmiyorum. İman Allah'tan ve ahiretten imanlı ve ümitli olmak. Allah'la imanlı, ahiretle ümitli olmak kadar, dünyada yaşayan bir insan kadar, böyle bir insan onun kadar mutlu, huzurlu bir insan olamaz. Onun için imanlı ve ümitli olmak kadar büyük nimet yoktur. Allah'tan ve ahiretten ümitli misiniz? Ne mutlu. Ne mutlu. Eğer kendi zaaflarımızla sakın o keşkelerdir, patanaj yapar, kuyudur. Ona takılma. Mazine döndün, seni yeis kaptığı zaman kafanı kaldır, iştirak amal uhreviyenin hasenatını hayal et.
Ve son 21, 23. Efendim abi? Bana bir şey mi diyecektin abi? 23. Başkalarının bizlerden istifade zeminleri, başkalar bizden nasıl istifade ediyor? Cehaletimizden, zaruri hale düşmekten, ihtilafımızdan istifade ediyorlar. Cehaletimizi kaldıran nedir peki? Bu çok önemli. Cehaletimizi kaldıran nedir? Kur'an'ın mizanlarıyla, Sünnet-i Seniyye'nin terazileriyle bakmaktır. Bu okuduğum yer Munazarat 25, Divan-ı Harbi Örfü 15, Hutbe-i Şamiye 96. Efendim biraz zamanınızı onu 10 dakikanızı aldığımdan dolayı özür dileriz.
Abi o ilk okuduğunuz Yıldızlar 16 idi galiba.
Evet. İlk 16.
O sanırım bu gecenin herhalde en çok ihtiyaç duyulan mevzusu da oydu ki. Bunu dersin başında da söylediniz, bilmiyorum hatırladınız.
Evet. Evet. Şimdi şeytan açık kapılarınızı göstermez. Bir ticarette, psikolojide, aile geçimi, aile önünde gider o tek kapalı kapıyı gösterir. Hep ona diktirir. Başka kapıyı göstermez. Mesela kürsüde oturuyor. Benim çoğunuzun dostu. Kardeşiz, arkadaşız. Yeriz, içeriz, yüzeriz. Topta oynarız ya. Beceremiyorum ama yemek de yeriz. Ha, bak ne anlatacağım. Burada bir Hasan var. Bu Hasan değil. Bu dellal-ı Kur'an olan Said-i Muvakkaten şeyidir. Bunu karıştırmayacaksın. Kürsüden burada indikten sonra burada sorular sorulacak. O ubudiyet makamıdır. Benim özelimdir. Benim anlayışımdır. Namazım, orucum vesaire. Bir de seninle seyahat ederken, yemek yerken, top oynarken, ne bileyim yüzerken, bir şey yaparken ki beşeriyet. Bunları karıştıran, ben kendimden örnek veriyorum da sen de ailene uygun. Bunları karıştıran karışık adamdır. Şeytan böyle gösteriyor. Bu üç tane şahsiyeti birbirine girift yaptırıyor. Hallaç pamuğu gibi. Mesela çıkış yolları varken gidiyor bir tane çıkış yoluya dayatıyor. Tamam mı? Mesela ben seni seviyorum diyor kıza. Sevmiyorum diyor mesela diyor. Ulan o mu var yani? Bütün kızların güzelliği bir yerinde pistonla toplanmış. Ona mı cem olmuş yani? Ama onun dışında yokmuş. O varsa hayat var. Çünkü onun için yaratılmış. Bu beyefendi radıyallahu anh. Tamam mı? O kız için radıyallahu anha için yaratılmış bu. Bu radıyallahu anh, bu radıyallahu anha. Tamam. Şimdi bu nedir? Şu. Bir yolun kapanması, bütün yolların kapalı olduğunu iddia etmek, tevehhüm etmek, düşünmek, yani yoku var, varı yok zannetmek cehaletin tefritidir, psikolojik sorunların zeminidir. Vahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.